Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten kolay gelsin. Hayırlı işler, bol kazançlar, bol droplar. Kankalar, geçen videoda bahsettiğim slotu şimdi çekiyorum. Sonunda müsait bulabildim slotu. Ee, geçen videoda biliyorsunuz bahsetmiştim dolu olduğundan. Bahsettiğim slot burası abi. Reaper slotu. Bu slotu çekemeyince diğer slotu çekmiştim. Şimdi müsaitken bir saat buraya hemen farmlayacağım. Seri bir şekilde. Ee, T S basıyorum slota girerken çünkü yaratıklar biraz agresifiyim, kompleksliyim diyor. O yüzden T S olmadan işimiz biraz zor burada. Hepsi saldırdığı zaman kolay bir şekilde öldürürler bizi. Lot ayarım bir de belki yükseltebilirim. Seri çöp atarsa yükseltebilirim. Coin atmıyor zaten levelimden dolayı. Ee, çok seri çöp atarsa lot ayarımı yükselteceğim. Şu anda ç-, e, lot ayarı bir coin'de. Amacım buradan benim zaten bus almak, A B S gem kasmak. Burası çünkü güzel gem atıyordu. Ee, bus da atıyordu. Sirius'ta yani üç sene önce farmlarken gene aynı şekilde coin almıyordum ama yani boost'u vesaire bu, bu tarz şeyleri alıyorduk. Birinci skill'ime de uzaktan çekmeyi koydum. Çünkü T S ile beraber S V S C basamadığım için, yani S V atacak bir yan çarım da olmadığı için o yüzden bire de çekme skillini koydum. Bir saat buradayız. iki yüz tane potla girdik mana potuyla. Yaratıklar bu arada bu gerçekten sağlam vuruyor ya. Hani iki üç tane de bir hel atmam gerekecek. Bayağı sağlam vuruyorlar abi. İşin kötüsü de, e, Helis çok sekiyor bunlara karşı. Niye öyle bilmiyorum. <clears throat> E, şimdi ben videoyu hızlandıracağım. Yalnız gelen çöpler çok kötü çöpler geliyor. Ben şu lot ayarını hemen videoyu hızlandırmadan yükselteyim. Şunu şöyle on K yapalım. Ivır zıvırı almasın. Hatta belki gene çok atarsa yirmiye de çekebilirim. Şimdi videoyu hızlandıracağım ben. Gene müzik koymayacağım bu videoya. Belki bundan sonraki videolara koyarım. Belki de koymam. Yani şu, yani şu, en azından şu anlık da doğru bulmuyorum abi müz-, müzik koymayı. Yani benim düşüncem bu. İlla başka müzik koyan arkadaşlarımız vardır. Ben doğru bulmuyorum kendim için. <clears throat> Kendi adıma konuşayım. Şimdi hızlandıralım videomuzu. Bakalım bir saatin sonunda ne alacağız. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, an itibariyle farmı noktaladım. Bir saati doldurduk. T S bitti. <clears throat> Gördüğünüz gibi ne kadar yaratıkların agresif olduğunu şöyle bir göstereyim. Vurmadı. Hemen hazır bak vurmaya.
Yani farm nasıl geçti soracak olursanız beklediğimden az bus aldık ya. Bir tane bus aldık. Yani V I P'de biraz çöpler var ama bunların fazla bir şey tutacağını zannetmiyorum. Bakalım şimdi hep beraber göreceğiz. Kaç K varmış üstümüzde? altı yüz K nakit varmış. Normalde burası saatte iki bus üç bus garantiydi abi. iki üç bus garantiydi burası. Niye atmadı bilmiyorum. seksen üç level çara bile yani iki üç tane bus atıyordu Sirius'ta ben oynarken. Ya muhtemelen bizim şanssızlığımız ya. Belki hani daha yük, çok atabilir. Şu anahtarları bir sallayalım. <clears throat> Şöyle bir hemen hızlıdan satalım. Bu arada lot ayarını beş, e, elli, elli K diyorum ya. beş K yapmam çok iyi oldu. Ucu ucuna yetti. Yoksa abuk sabuk şeyleri de alsaydı V I P'miz de olacaktı. Üstümüzde de olacaktı. Göt gibi kalacaktık orada. <coughs> iki M altı yüz bizde vardı. bir dört yüz. iki üç yüz de bus abi. Ne yapıyor? bir üç yüz mü dedik buraya? Aynen bir üç yüz, üç yedi yüz. Bunlar ne kadar eder? seksen K'dan doksan K'dan falan satılır bunlar. Yani iki M'den bir tık az işte. Bir buçuk da bunlara desen. üç yedi yüz, dört yedi yüz, beş buçuk civarında bir şey kasmışız. Ha, bus miktarı artsaydı, e, bizim de doğal olarak kazandığımız artacaktı. Kazancımız artacaktı. Ama şu anda zaman kaybı gibi gördüm ya. Zaten bir tane T S harcadım. iki tane Magic Hammer harcadım. Orayı ben bir yetmiş levellik var yorumla farmlayayım bir ara. Bu arada arkadaşlar ha, onu, onu söyleyeyim. Ee, şimdi bu çarla farmlayamadığım, istediğim verimi alamadığım ya da farm attığımda droplarının büyük oranda, gözle görülür oranda düştüğü slotlarda farm atacağım tekrar. Ama bu çarla değil, bir tane yetmiş level warrior yapıyorum. Şu anda yapım aşamasında kendisi.
<coughs> Şeylerini falan hallettik. Levelini hallettik. İşte üstünü başını hallettik. Zaten üstünü başını dediğim yani herkesin yapabileceği şeyler. Videolara başladığım zaman göreceksiniz. Şu an bir tek silah kaldı abi. Onu da yetmiş, yani Quest'ten yetmiş mızrağını alıp basmayı düşünüyorum. Onu basarsam artı yediye onu kullanacağım. Eğer onu basamazsam bir tane ona artı yedi murki ayarlayıp onunla farmlara başlayacağım. Yani bununla farmlayamadığım slotları farmlayacağım. Tekrar onu belirteyim. Hani bununla kutulardan ne coin ne vesaire hiçbir şey alamadığım slotları bir de onunla farmlamayı deneyeceğim. Aynı zamanda işte beklediğim verimi alamadığım slotları da eğer gücü yeterse yine aynı şekilde onunla farmlamayı deneyeceğim. Evet, başka diyeceğim bir şey yok. Gördüğünüz gibi ya beş, beş buçuk M civarında bir kar ettik slottan. Yani T S'yi çık, Magic Hammer'ları çık. Hesabını siz yapın abi. Ha, iki tane üç tane busumuz olsaydı evet değebilirdi. Sağlık olsun, ne yapalım. Reaper slotuyla bu şekilde arkadaşlar. Ha, saatte garanti bir busunuz var mı? Evet var. Ama üçe dörde de çıkabilir o bus. Garanti bus slotu. Şansına güvenen varsa buyursun farmlasın. Hadi Allah'a emanet abi. Bir sonraki videoda görüşürüz.